Sevgili öğrencilerim, hepiniz hoş geldiniz. Cümle bilgisi konusunu anlatmıştım dün. Cümle bilgisini anlatırken demiştim ki farklı noktalarını sizlere sorular, alıştırmalar üzerinden göstereceğim diye. Hazırsanız başlayalım. Cümle ne bildiriyor bu etkinliğin adı çocuklar? Cümleler bahsettiğim gibi daha önce bir şeyin cümle olabilmesi için bir iş, bir hareket, bizlere bir duygu, bir düşünceden bahsediyor olması lazım. Cümlelerin bildirdiği anlamlar farklılaşabilir çocuklar. Bir cümle bize bir şeyden haber verirken bir cümlenin içinde bir duygudan bahsediyor olabilir. Bazen bir öneri, bir şikayet, bir istek olabilir. Bunları şimdi sizlere örnekler üzerinden anlatacağım. Aşağıdaki cümlelerin bildirdiği anlamı işaretleyiniz demiş. Bence o belgeseli izlemelisin. Öneri mi, haber mi? Çocuklar haberin ne olduğunu biliyoruz. Öneri ne demek? Öneri tavsiye demek. Yani bir iş hakkında birisine bu işi yapmalısın, bu işi yaparsan güzel olur gibi tavsiyede, öneride bulunmaktır. Evet bakalım. Bence o belgeseli izlemelisin. Bir şeyden haber vermiyor. İzlesen güzel olur. Öneriyor değil mi çocuklar? Cevap öneri. Bugün çok sevinçliyim. Çocuklar haber mi, duygu mu? Duygularımız nelerdi? Nelere biz duygu diyorduk? Üzülme, değil mi? Sevinç, mutluluk, heyecan, değil mi? Korku, endişe. Bunlar bizim duygularımızdı. Bugün çok sevinçliyim. Sevinçli olmak bir duygudur. Bir duygudan bahsediyor bu cümlede bize. Bir duygu bildiren cümle. Yarın hava yağışlı olacak. İstek mi, haber mi? Havanın yağışlı olmasını istiyor mu? Buradan öyle bir şey anlıyor muyuz? Hayır. Havanın yağışlı olacağını biliyor ve bize haber veriyor değil mi? Yarın hava yağışlı olacak. Bu bir haber cümlesidir. Emel'in aldığı elbise çok güzel. Çocuklar bakın. Emel'in aldığı elbise çok, elbise çok güzel diyorsa elbiseyi beğenmiş mi? Evet. Peki abartı var mı burada? Mesela dünyanın en iyi elbisesi falan demiş mi? Dememiş. O zaman abartı yok. Ama beğenme anlamı var. Beğenme bildiriyor bu cümle bize. Devam ediyoruz çocuklar. Yere çöp atmamalısınız. Yere çöp atmamalısınız. Bu bir duygu mu? Burada üzülme, heyecan, sevinç bunlardan biri var mı? Korku yok. Atmamalısınız. Bir uyarı var değil mi? Uyarıyor yere çöp atılmaması için. Uyarı bildiren bir cümle. Keşke ona böyle davranmasaydım. Keşke ona böyle davranmasaydım diyen birisi ne durumdadır çocuklar? Birini uyarıyor mu? Hayır. Peki pişman mıdır? Keşke öyle davranmasaydım. Bu şekilde davrandığı için pişman olmuş. Bu pişmanlık bildiren bir cümle. Cümleyi güzel okursak zaten kendisini hemen ortaya çıkarıyor sevgili öğrencilerim. Şimdi devam edelim başka bir etkinliğimizle. Bu etkinliğimizde de diyor ki cümlelerin bildirdiği yargıyı yine aynı şekilde işaretleyiniz.
Duygu mu bildiriyor? Haber mi, istek mi? Yüzmeyi öğrenmek istiyorum. Bakın istiyorum diyor zaten çocuklar. Bir istek var bu cümlede. İstek bildiriyor. Haziran ayında tatile gideceğiz. Bir duygu var mı? Gideceğim için mutluyum, üzgünüm falan demiş mi? Hayır, bir duygu yok. İstek de yok, gitmek istiyorum demiyor. Gideceğiz diyor zaten. Gideceklermiş zaten. Onu bize haber veriyor. Gideceğini söylüyor. Haber. Minik kuş çok üşümüş. Çok üşümüş. İstek var mı? Hayır. Duygu var mı? Kuş üşüdüğü için ben üzgünüm falan deseydi çocuklar duygu olurdu. Fakat çok üşümüş. Üşüdüğünü bize bildiriyor. Üşüdüğünü haber veriyor. Cevap haber. Yarın hava çok soğuk olacakmış. İstek yok. Duygu da yok. Çok soğuk olacağı için mutluyum falan diyor mu? Hayır. Çok soğuk olacakmış. Bize haber veriyor. Haber bildiren bir cümle. Onu görünce heyecanlandım. Heyecanlanmak neydi? Bir duyguydu zaten çocuklar. Heyecanlandım. Duygu bildiren bir cümle. Parkta oynamak istiyorum. Bakın zaten istiyorum yazıyor. Bir istek bildiren cümle. Onun sevinci beni mutlu etti. Bakın mutlu olmuş çocuklar. Mutlu olmak varsa duygu vardır burada. Duygu bildiren bir cümledir bu cümle. Evet çocuklar, konumuz, örneklerimiz burada bitti. Şimdi kısa bir test yapacağız yine bunlarla ilgili. Başka noktalarına değineceğiz cümle bilgisini. Geçelim, devam edelim. Evet, ilk soru. Hangi cümledeki renkli sözcük ne sorusuna yanıt verir? Bunu bahsetmiştik. İlk dönem konusuydu çocuklar. beş N bir K'mız vardı bizim. beş tane N ile başlayan soru, bir tane K harfiyle. Ne, nerede, nasıl, niçin, ne zaman. Niçin yerine neden diye de sorabilirdik. K sorusu da kimdi? Ne sorusuna yanıt verir diyor. Altı çizili sözcük, altı renkli olan sözcük. Bakın burada fidanın altı renkli. Burada evimizin, burada yaptık sözcüğünün altı renkli. Okulun bahçesine fidan diktik. Ne diktik? Fidan diktik. Bakın ne'nin cevabı. Cevap bu. Fakat hemen ben bunu işaretleyip geçiyor muyum? Hayır. B ve C şıkkına bakıyorum. Evimizin bahçesine çiçek ektik. Nereye? Evimizin bahçesine. Ne ektik? Çiçek ektik. Bakın ne'nin cevabı burada çiçek. Altı çizili olan değil. Ormanlık alanda piknik yaptık. Ne yaptık? Piknik. Ama hangisinin altı çizili? Yaptığın altı çizili. Yap, altı çizili olan neye cevap olacaktı? Bakın okulun bahçesine fidan diktik. Ne diktik okulun bahçesine? Fidan. Fidan da zaten altı çizili cevap A. Geldik ikinci soruya. Yaşlı adam sıcaktan bunalınca su içti. Aşağıdaki cümlede renkli verilen sözcük hangi sorunun yanıtıdır?
Bakıyoruz. Renkli verilen sözcük hangisi? Su. Yaşlı adam sıcaktan bunalınca su içti. Çocuklar kimin cevabı olabilir mi? Kim içti? Yaşlı adam. Burada su neyin cevabı? Onu arıyorum ben. Renkli verilen su. Nasıl içti? Bilmiyorum. Ne içti? Su içti. Bakın renkli verilen sözcük ne sorusunun cevabı? Cevap A. Devam ediyorum sevgili öğrenciler. Tiyatro biletlerini Elif aldı. Yukarıdaki cümlede hangi sözcük kim sorusuna yanıt verir? Bakın tiyatro biletlerini Elif aldı. Kim sorusunun yanıtı hangisidir çocuklar? Elif'tir değil mi? Kim aldı? Elif aldı. Yani yıldız benim cevabım C seçeneği. Dördüncü soru. Serkan yerde bilye buldu. Aşağıdaki yukarıdaki cümlede hangi sorunun yanıtı yoktur? Bakın yerde bilye bulmuş. Kim bulmuş bilyeyi? Serkan. Kimin cevabı var o zaman. Ama bana ne diyor? Hangisinin yanıtı yoktur? Soruları iyi okuyorum. Devam ediyorum. Ne bulmuş? Bilye bulmuş. Ne'nin cevabı da var. Nasıl buldu? Bunun cevabı yok. Cevap B seçeneği. Devam ediyorum öğrenciler. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kim ve ne sorularının yanıtı vardır? Bakıyorum. Kim olacak bir de ne? İki sorunun da yanıtı olacak. Gamze parka geldi. Kim geldi? Gamze. Kimin cevabı var? Ne geldi? Hayır. Ne'nin cevabı yok. Parka nereyenin cevabı? Kim ve ne'nin ikisinde cevabı bunda yok. Jale ip atladı. Kim atladı? Jale. Bakın kimin cevabı var. Ne'nin cevabı var mı? Jale ne atladı? İp atladı. İkisinde cevabı bunda var. Hem kim hem de ne sorularının cevabı var. Ama C şıkkına da bakıyorum. Filiz de ona katıldı. Kim katıldı? Filiz. Ne katıldı? Bunun cevabı yok. Cevap B seçeneği sevgili öğrenciler. Evet, bu kadar çocuklar alıştırmalar. Umarım anlamışsınızdır. İyi günler dilerim.